İdris emminin eli dardaymış. Anca haberim oldu.
Allah razı olsun oğlum senden. Ne iyi etmişsin. Ay, İdris emminin uykusu gittiydi borcu nasıl ödeyeceğim diye. Ama sen bunları niye bana veriyorsun?
Aramızda senedin lafı olmasın diye. Belki bir yanlış anlaşılma olur. O ortadan kalksın istedim.
Yavrum, pek düşüncelisin. Ah, Allah razı olsun.
Hepimizden. İdris emmi düşünmesin artık. Eli bollaşınca hallederiz. Hem belki gerek de kalmaz değil mi?
İnşallah. Hele o gün bir gelsin. 40 fakiri doyuracağım <laughs> sevincimden. Ayaklarına sağlık oğlum. Arada uğra olur mu? Bir hal hatır sor. Ben de senin annen sayılırım.
Görüşürüz Havva teyzeciğim. Gelirim.
Hadi güle güle.
Senin ne işin var burada?
İdris emminin bir emaneti vardı, onun için uğradım. Havva teyze, İdris emmiye selam söyle.
Söylerim yavrum, söylerim. Hadi gene gel, gene gel.
Yine gelme. Anne bu adamın ne işi var evimizde? Ha? Niye aldın eve?
Buraya senin beğenmedin bu çocuk. Bak ne yapmış. Babanın borcunu ödemiş. Senetlerini getirdi. Sen de şu aklını kullansan, şu gözünü bir açsan.
Anne sen ne yaptığının farkında mısın? Ha? Allah'ım ya Rabbim ya.
Aman be, bağırma. Aa, ne yapıyorsun sen?
Anne çekil önümden Allah aşkına.
Aa, ne yapıyor bu be?
İlyas! Kaç kere uzak dur dedim sana. Şimdi evime mi geldin? Ya ne laftan anlamaz adamsın sen be?
Esma sakin ol, ben kötü bir şey yapmadım.
Annemle babamın gözünü boyamaya çalışıyorsun değil mi? Bu senin yaptığın.
Esma, kötü bir niyetim yok. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. İyilik yapmaya çalışıyorum.
Tabii.
Ben kötü...
Al şu senetlerini başına çal. Git buradan be, yeter artık, uzak dur benden ya, uzak dur.
Esma.
Gazoz kapağını nereden bulacağız ya? Kışın çok olmuyor ama.
Esma.
Uzak dur dedim, uzak dur benden.
Esma tamam sakin ol. Esma tamam sakin ol.
Uzak dur benden ya, uzak dur.
Tamam sakin ol benim.
Bırak kolumu, uzak dur.
Esma tamam sakin ol.